Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi siz değerli izleyicilerimizle birlikte Litmatch'e giriş yapamıyorum, ne yapmalıyım sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen detaylı olarak aktarımı siz değerli izleyicilerimizle birlikte gerçekleştirelim. Litmatch uygulamasını silip yeniden yükleyin. Öncelikle litmatch uygulamasını siliyorsunuz. Ardından yeniden yükleyin. Giriş bilginizin doğruluğunu kontrol edin. İnternet bağlantınızı mutlaka resetleyin. Yani modeminizi ya da internet bağlantısı yaptığınız mobil veri vesaire kapatıp açın. Tüm bu işlemleri yaptığınız takdirde Litmatch'teki giriş sorunundan, giriş yapamama probleminden kurtulduğunuzu görecek. Litmatch uygulamasına rahatlıkla giriş yapabileceksiniz. Bu videomuzda Litmatch'e giriş yapamıyorum, ne yapmalıyım? Bu soruya yanıt vermeye çalıştık siz değerli izleyicilerimizle. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.